Getir'den siparişini ver, program bitmeden kapında olsun. Getir Son Raund programını sunar.
Glasner abi.
Kendi de genç yaptın, hadi bakalım.
Glasner abi. Kalecimiz var Muslera. Tamam mı? Sağ bekimiz 4 tane. 4 tane sağ bekimiz var. DeAndre Yedlin, Newcastle United American National Team. Linnes, Norway National Team. Malmö Galatasaray.
Şener, Fenerbahçe, Galatasaray, Bursaspor.
Şener, Fenerbahçe, Bursaspor Galatasaray. Yetmedi Ömer El Abdulluhi. Sol bek Leipzig, Uruguay Under <laughs> 21 National Team Saracchi.
Norway National Team.
Burada da Luyindama Belgian, yani Demokratik Kongo da Belgian. Marcao, bir de Donk var.
Brazilian Central Defender.
Tamam mı?
Ben söylüyorum şimdi Oliver Hoca'ya.
Brazilian Central Defender, left back, left foot, left foot.
Nereliymiş Oliver Glasner? İsviçreli mi Alman mı? Avusturyalı. Vallahi bravo.
Dur abi, dur dur, devam ediyorum. Bunlar var abi. Tamam diyecek. Say devam et diyecek. Devam et. Baba diyeceğiz orta sahada bir tane Taylan var. Fena değil bak, 6 numara oldu bu. Bu çocuk. Buna bir bak. Ben de ya diyeceksen 6 ile oynamıyorum diyecek adam. Tamam. Etebo var. Tanımıyorum diyecek büyük ihtimalle. Tamam. Gedson Fernandes ister misin? Hemen gelsin diyecek.
I take him with both hands.
Hemen. Hemen gelsin diyecek. Hemen gelsin.
Dur ben olayım şimdi Oliver Glasner.
Tamam mı?
Evet.
Baba diyeceksin burada Babel var. Hangi Babel diyecek? Ryan Babel? Yes. Okey diyecek.
He can be a very good substitute.
Okey diyecek. Tamam mı?
Müthiş bir yedek olabilir.
Okey. Okey diyecek. Mustafa Muhammed Mısır'da uçuyor.
Flying in Egypt.
Radamel Falcao. Radamel Falcao.
Ya da böyle flying popcorn diye.
Bir dakika, burada Henry Onyekuru var. İstersen sol ayaklı Hollanda yetişmesi Ömer Bayram var.
Çok iyi. Yok yok, Onyekuru var.
Fransa yetişmesi Emre Akbaba var.
Bak şöyle söyleyeyim.
Türk milli takımın National Team geçen sene 10 gol atmış Emre Kılıç var.
Hoca
Var oğlu var kardeşim. Baba ne yaparsın?
kralcığım seni destekleyecek bir örnek vereyim.
Bu takımı ister misin desek baba getirin der ya.
Kral sana bir örnek vereyim.
Baba getirin. Benim takımımdan kimi istiyorsanız bunları getirin der ya.
Ben sana bir örnek vereyim. Adamın takım içinde yaptığı iki tane böyle devşirme operasyonu var. Baku, siyahi oyuncu bu. Alman milli takımında seçildi son zamanda.
Sağ bek.
Sağ bek mi? Sol bek mi? Sağ açık mı? Sol açık mı?
Ha, işte adam o zaman abi Mbaye Diagne'nin burada yıkılmamasının idman kalitesiyle alakası olduğunu kabul edeceğiz bir.
Ha.
Bu ben Wolfsburg örneği verdim, sen Frankfurt örneği ver.
Adi Hütter, onu biliyorum hocasını.
Ey benim tarafsız, objektif bakabilen Galatasaraylı kardeşim.
Çok da beğeniyorum. Ali Akman'ın yeni hocası.
Kendi kendine Avrupa'dan bir takım seç. Ulan bunlar kimde ya?
Yalnız Frankfurt yapalım şöyle bir kadro karşılaştırması.
Kendi. Sonra West Ham. West Ham'ı yap abi, West Ham'ı yap.
Yalnız abi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Antonio'dan başka. Ha.
Filip Kostic ayağa kalkıp saygıyla zaten önü minikli gerçekten.
Ben Andre Silva'yı da alkışlıyorum.
Yani şimdi bak bakalım Kostic Andre Silva'ya kaç asist yapmış? 11 falan. Sırf 11 golün asisti Kostic.
Kostic çok iyi oyuncu canım.
Andre Silva da çok iyi.
Biz oradan yanlış adam aldık.
Harika bir oyuncuya döndü.
Şeyi aldık. Yanlış Jovic aldık. Yanlış. Kostic almamız lazımdı.
Real Madrid mi?
Ha. <laughs> Şimdi ama Rebic'i de Milan'a verdik.
Geri geldi Frankfurt'a.
Abi bak şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Amin Younes.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Rangers'ı gördünüz ya. Rangers'ı gördünüz abi.
Kalecisi McGregor ya. Alan McGregor senin kalecin Muslera.
Kalecisi bak. Yemin ediyorum o iki tane stoperi buraya ver.
Sağ bek çok iyi.
Her maç delik deşik ederler o iki stoperi.
Sağ bek çok iyi be. Tavernier.
Tavernier.
O çok iyi.
Ama abi stoperler yani 2 metre kereste abi.
Tavernier ya da neyse. Hayko falan bir şey.
Artık bitti arkadaşlar. Strateji yoksa, oyun yoksa, plan yoksa ne kadar iyi kadron olursa olsun olmuyor arkadaşlar.
Hayır benim anlayamadığım bir ara çok iyi kurmuştu.
Rize maçında da aynısını yaptın. Rize Spor maçında da aynısını yaptın. Orta sahayı boşalttın. Abi Rize 4 attı, 1 saydı. Burada da boşalttın, adamlar gene attılar abi.
Ben anlayamıyorum ya. Fatih Hoca şöyle şey anlatamıyorum. Ya sen sene ortasında hocam tutturdun bu 4-1-4-1 seri pas oyununu.
Mükemmel oyun.
Neden vazgeçtin?
Mükemmel.
Ya çok iyiydi gerçekten.
Mükemmel oyun. Baba şu oyun.
Çok iyiydi ya. Çok etkileyiciydi ya.
Ben de o zaman burada dedim ki bak bir şey gördüm ben şimdi.
Bir başka yenilik falan.
Bir şey gördüm dedim ya. Adamda bir şey gördüm yani. Bunlar tempo veriyor. Bunlar o zaman Ömer var. Saracchi var. Bu da tempo katıyor. Bunların liberosu gibi neredeyse hepsi filan. Bir şey anlatıyor bana ya. Bu takım bana bir şey anlatıyor.
Abi bak. Hatırlayalım sene başı takımı. Omar El Abdullah'ı. Tamam. Peki. Tabii ki çok talihsiz bir kaza geçirdi.
Evet.
Onu da yapacak bir şey yok ama. Abi dediğin gibi var yani. Ya Lines
4 tane sağ bek var ya. Kimde var dünyada ya?
süper değil ama bu kadar da kötü değil.
Evet abi.
Abi Şener de hiçbir zaman çok beğenmedim ama o da bu kadar da kötü değil. Tamam mı? Ya bu kadar da kötü değil yani.
Evet abi. Evet abi.
Abi Saracchi, abi bir ara bayağı iyi oynatıyordun hocam sen bunu.
Evet abi. Evet abi.
Evet. Abi tam bunlar bu maç yoktu ama bunlarda da yani sıkıntı var. Marcao'yla Luyindama'nın da performansları düştü şimdi.
Evet abi.
Ya Marcao çok maç kaçırmaya başladı bu kartlar nedeniyle mesela. İlk geldiğinde böyle değildi.
Çünkü sürekli öne çıkartıyorsun.
Tamam şimdi Taylan tamam hastalık, rahatsızlık geçirdi ama oynatmıyordu hoca bir aydır.
Taylan vardı o zaman.
Ya en iyi oynadığın 4-1-4-1'lerde 4 Taylan 4-1 oynuyordun.
Tabii abi.
Çok iyiydi yani.
Evet.
Abicim Arda da bu düzende oynayabiliyordu. Tamam ama Arda yerine zaten Onyekuru aldın. Güzel, daha hani etkilisini. Son 4 yılda daha iyi futbolcu Onyekuru Arda'dan. Son 4 sezonu Onyekuru'nun daha iyi Arda'dan.
Tabii tabii. Arda futbolu bırakmış abi.
Kafadan Galatasaray'da.
Arda futbolu bırakmış. Falcao, Feghouli, Arda, Belhanda, Emre Kılınç.
Evet. Dur tek tek git. Evet. Tamam. Şimdi Belhanda tamam.
Ya bir tek Belhanda yok ya. Hepsi var ya.
O konu başka, onu da eleştireceğimizi eleştirdik. Yok artık.
Tamam.
Ama Gedson Fernandes var hocam. Sen istedin zaten. Belhanda varken de istedin. Niye adam stoperde ya? Adam niye stoperde ya? Yani alıp şey mi dediler? Al bunu, buna olabilecek en kötü yerde de oynasan oynatma dediler.
Fatih Terim. Fatih Terim artık.
Olur mu öyle şey ya Galatasaray'da?
Fatih Terim başkanlığa doğru yavaş yavaş gitmeli. Teknik direktörlük konusunda 3 yıldır takımda 250 tane futbolcu değişti. 500 tane yedek yardımcı hoca değişti Ümit Davala hariç. Hakan Balta, Necati Ateş, Ümit Davala. Ümit Davala'nın bana mesela Türk futboluna faydası söylesin yani. Hoca ne kadar ceza alırsa aynısından veya bir fazlasını almak dışında ne gibi bir faydası var?
Futbolculuğunda çok var milli takımda. Yardımcı hoca olarak mı diyorsun?
Evet. Yani hoca kaç maç ceza alırsa Ümit onun kadar veya ondan bir tane daha fazla ceza almak dışında bana faydasını bir söyleyin.
Oyunculara sormak gerek.
Necati Ateş'in bana faydasını söyleyin yan kulübeye şeyden yapmak dışında söyleyin ya.
Yazık her şey Levent Hoca'nın bir tek o işte. Sen ceza almaz. Hani bir şey olunca sen takımın başında çıkacaksın Levent Hoca Şahin'e. O da anlatıyor işte. Hepimiz kötüydük bilmem ne desin adam yani. Hakan Balta. Selçuk İnan. 78 tane yardımcım var hocam. Her maç buradasın. Her maç buradasın. Çizgidesin. Ondan sonra adalet terazisi. 250 tane transfer. Mustafa Muhammed. Yönetim kötü. Hakemler kötü. Nihat Özdemir zorlu. Zorlu geçecek sezon belli. Adalet terazisi. 69 puanla tarihin en düşük şampiyonluğu, en düşük puanlı şampiyonluğundaki seneyi nasıl ne yapacağız? O seneyi ne yapacağız? Geçen sene 6.'lığı ne yapacağız? Bu sene bu kadar transfer. Ligin en iyi kadrosu sende. Ya kadro eksik. Mustafa Muhammed var. Eksik kadroda Mustafa Muhammed var. Mustafa Muhammed oyundan çıkıyor. Fener'e ver şampiyonluğuna imza atarım. Mustafa Muhammed'i şimdi Fener'e ver, Fener şampiyon olur. İmza atarım. Bugün Fener'e gelsin, senet imzalarım.
Bunu direkt bunu sürmanşet yap Uğur Sever.
Tamam. Mustafa Muhammed'i ver Fener'e.
Luck loves.
Bak ver Fener'e bugün. Emre Belözoğlu Fener ama Erol'lu değil. Emre Belözoğlu Fener'e ver. Şampiyonluğa senet imzalarım. Sen bu adamı çıkartıyorsun. Oyuna giren Falcao ya. Ya ayıp hocam, ayıp ya. Bu kadro sende. Şan şöhret sende. Bir kişi eleştiremiyor seni. Hıncal abiyle Fatih Altaylı dışında.
Niye ya? Biz burada eleştirmiyormuş.
Galatasaray medyasından söz ediyorum.
Ha, Galatasaray medyası. Galatasaray medyası ne demek ya?
Galatasaray medyasında kimse ağzını açamıyorlar. İdmanlar kapalı, ne olduğu belli değil. Florya'dan haberler iyi değil diyor herkes, bilmiyoruz. 14 gün hiçbir şey çalışmamışım belli ki. En kısa tatillerde Bodrum'a. O zaman ya başkanlık ya bak bu gidişle emeklilik hocam. Dost acı söyler. Dost acı söyler. Ben görüyorum o tepkiyi.
Fiorentina haberlerine ne diyorsun? Bana sürekli programlarda soruyorlar.
Oraya bak. O tepkiyi görüyorum ben. Sen bakma trollerine. Fatih Terim Allah kerim profil fotoğrafları Fatih Terim olan, Sneijder olan, ne bileyim Melo olan, Selçuk İnan olan adamlara bakma sen. Ben gerçek Galatasaraylıları biliyorum. Bak ya hocam teşekkür ederiz. Bugüne kadar verdiğin hizmetlere doğru gidiyorsun. Özellikle bu Galatasaray taraftarı vasatata hiçbir zaman tahammül etmez. Bunu en iyi senin bilmen lazım. Ya da artık yavaş yavaş sen başkan ol. Bak başkan olursun. Çok da iyi olursun. Ama hem başkan hem teknik direktör olamadığın gözüküyor.
İki sorum var.
Sor.
Bir, geçtiğimiz sezon söyledim. Ben de geçenlerde bunu böyle tekrar ettim. Demiştin ki Türkiye'de futbolun müesses nizamı Fatih Terim'i sistemin dışına atmaya çalışıyor.
Sistem Fatih Terim ve Ali Koç'u reddediyor dedim, evet.
Ben onu ekleyerek böyle Sergen Yalçın'la ve Ağaoğlu'nu da ekledim geçenlerde. Halen böyle bir durum var mı?
Yok. Yok.
Hayır.
Sergen Yalçın yok.
Peki böyle Fatih Terim konusunda bu halen geçerli mi?
Var. Var. Yani Fatih Terim artık ne alacak Galatasaray'dan, ben yarın milli takıma geçerim falan durumu yok, onu söyleyeyim size.
Peki bir şey soracağım, böyle performansını düşüren bu da olabilir mi? Yoksa
Daha fazla hırslanması lazım.
öyle mi?
Müesses nizam, sistem diyelim ya da müesses nizam çok sevdiğim bir laftır. Establishment Ali Koç'la Fatih Terim'i istemiyor. Ali Koç yavaş yavaş belli noktalarda onu kırıyor gibi gözüküyor.
Limit tartışması falan.
Fatih Terim kıramaz. Kıramaz.
Peki ikinci sorum, Fiorentina haberlerine ne diyorsun? Bana çok geliyor.
Kötü PR çalışmasını 100 metreden tanırım diyorum.
Yok mu böyle bir şey?
Yani ne Fiorentina'sı ne şeysi Allah aşkına ya. Her sıkıştığında bir yabancı ülkeden teklif geliyor hocama ya. Galatasaray'a geliyor mu gelmiyor mu diye Dursun Özbek düşünürken Bosna milli takımının Tarık Toçiç'le tekne turları yaptı. Yapmayın abi Allah aşkına ya. Kötü PR çalışmasını 100 metreden tanırım. Hiçbir yere gidemez.
Sen hiç gittin mi böyle Tarık Koçiş'in köftecisine? Tarık Koçiş bu arada Türkiye'de Türk vatandaşı olmayan ilk şeydir işte.
Ben Bosna Hersek'e hiç gitmedim.
Bir dakika neydi ya? Tarık Koçiş tabii Boşnak, o zaman Yugoslav. İşte ilk gol kralı, yabancı demeye dilim varmadı o yüzden.
Yabancı ilk ama yabancı yani.
Yabancı diyemiyorum lan, bu Tarık Koçiş adam.
Türk değil yani. Türk olmayan.
Türk vatandaşı olmadan gol kralı olan ilk odur.
Ben Bosna Hersek'e hiç gitmedim.
Ben gittim, çok iyi köftecisi bu köprünün üzerinde.
Büyük bir eksik. Büyük bir eksiklik. Dolayısıyla kötü PR Fiorentina falan da çok fazla gazlanmadı.
Saraybosna'ya gittim. Aslında şeye de gittim, böyle Tuzla'ya da gittim. Güzel.
Fatih Terim bundan sonra bak Tahir Kum bir yazı yazdı geçen hafta Hürriyet'te. Dedi ki en yakınlarından biri bana dedi ki hocanın aklında TFF başkanlığı var. Ben de burada dedim ki Galatasaray olur abi.
Olmaz o iş.
Çok da iyi olur bak.
Yok bak.
Getir'den siparişini ver, program bitmeden kapında olsun. Getir Son Raund programını sundu.